Hilal'i alıyorum. Haberler Hilal'de. Hilal'cim yazını da okudum. Ellerine sağlık. Benzer kulis bilgilerini almışız. Ne diyorsun?
Valla önce şunu söyleyeyim, eee, o mesir macunu meselesinden. Özgür Özel Manisa'dan yeni geldi. Mesir Macunu Festivali vardı orada. İşte efendim Erdoğan gibi çay atıyor, fırlatıyor, böyle atılmaz kardeşim diye tartışmalar olmuştu. Halbuki orada bir geleneksel festival var ve bu hani kökeni de böyle, tarihi de böyle. Onun esprileri çok döndü Ankara'da C H P kulislerini, diğer kulislere de yansıdı. Özgür Özel kesin mesir macunu götürecek diye tahminler yürütenler de haklı çıktı. E, mesir macunu bir kere tatlı yiyelim, tatlı konuşalım ve Özgür Özel e, Manisa'da eğer e, belediye başkanlığını kazanırsa e, bir devrim yapacağını söylemişti. C H P bu böyle düşünüyordu. Manisa'yı alırsak bir devrim olacak diye. İşte al sana devrim, al sana tatlı e, şeyinde mesajıyla gitmiş oldu. Erdoğan da kendi memleketinden işte çay veriyor, bal veriyor e, Rize'den. E, karşılıklı yöresel yerli malı, yurdun malı, biraz böyle yerli malı haftası yapmışlar birlikte. Okul öğrenci grubu gibi e, onu söyleyeyim. E, şimdi unutmadan, daha yeni bunlar çok sıcak yaz-, yazamadım. E, sana buraya kısmet oldu. E, birkaç M H P'liyle görüştüm. M H P Genel Başkan Yardımcıları. Onlar da içeride ne konuşulduğunu, ne bittiğini gayet her şeyi biliyorlar. Bütün ayrıntılara e, hakimler. Ama diyorlar ki biz böyle şimdi biraz uzaktan bakalım. E, çok da yorum yapmayalım. E, ama
Peki kızmışlar mı? Yani Devlet Bahçeli çünkü neredeyse C H P P K K diyordu hatırlarsan.
Evet, evet.
Dolayısıyla.
C H P'ye karşı bir böyle, e, şey duruş, sert duruş sergiliyorlar. C H P eski işte Kemalist kimliğini, Atatürkçü kimliğini unuttu. İşte şimdi marjinal gruplarla yan yana, onu da bir Mayıs'ta gördük. Saraçhane'ye gitti. İşte Özgür Özel yürüyeceğim dedi. Ne yaptığı belli olmadı. Yürüyemedi. Marjinal gruplar polise saldırdı. Bakın C H P bu mu diye ekleyen de çok oluyor M H P cephesinde.
Hı.
E, özellikle anayasayla ilgilenmişler. E, çünkü Erdoğan anayasa konusunda Numan Kurtulmuş'un sözlerini göndermek, sözlerine gönderme yaparak anlatıyor. Ee, Özgür Özel'e diyor ki işte yeni bir anayasaya ihtiyaç var, özgürlükçü bir anayasaya ihtiyaç var. E, bu anayasayı da millet yapacak, partiler yapmayacak. E, önemli olan hani bu müzakerelerin sürmesi diyor. Çok somut bir teklifte bulunmuyor. E, M H P'liler de diyor ki niye somut bir teklif yok? Neden yok? Niye hızlanamıyoruz? Niye içerik yok?
Hı.
Numan Kurtulmuş da partileri ziyaret ediyor. Neden içerikten söz edilmiyor da bir usulden bahsedilip duruyor?
Hı.
Halbuki bizim hazırladığımız yüz maddelik bir teklif var. Çok süper bir teklif. Meclisin de gücünü biraz artıracak e, önerilerle gidiyoruz. İşte Cumhurbaşkanı yardımcıları seçimine gelsin, hükümet programı mecliste okunsun, meclis başkanı arabulucu olsun, siyasi partiler arasında bir anlaşmazlık olduğunda gibi Biz bir takım öneriler de götürüyoruz. Neden bunlar konuşulmuyor? Biraz Erdoğan'a artık içeriye de geçelim bu anayasa tartışmasını hani vakit kaybetmeden, e, oturup biraz da konuşalım, biz bize yapalım gibi bir, e, havaları da var. Hani kıskandınız mı diye birisine sordum. Yok canım, ne kıskanacağız, zaten hiçbir şey içerikte konuşulmamış ki. Ee, Özgür Özel'e, e, somut bir şey söylemiyor ama hani bir jestler yapılıyorlar. Hani burada bizim gördüğümüz şey dediler. E, bu ilk görüşmelerde böyle olur. Detaylar üzerinde durulmaz, konuşulmaz. E, karşılıklı insanlar birbirlerini dinlen, dinlerler. E, bizim için önemli olan iade-i ziyaret kararıdır diyorlar ki bunu AK Partililer de söylüyor. Erdoğan on sekiz yıl aradan sonra hemen hazırlanın, hızlanın demiş. Hasan Doğan da bunu doğruluyor zaten. E, orada ilginç bir ayrıntı var. E, Hasan Doğan ve, e, bu iade-i ziyaret kararını daha önceden planlamamış, yani planlamış. O boş koltuk krizinin üzerine hemen bulunmuş acil bir formül değil, geçici bir formül de değil. E, biz bunu sürdürelim, bir diyalog açılımı olsun. Madem imaj yenileme çalışmasına da girdik. Herkes de bizim siyasette, e, sertleşeceğimizi mi, yumuşayacağımızı mı merak ediyor. Bu da bir vesile olur. Biz partilerle diyaloğu başlatırız ve en çok gol yediğimiz, e, kutuplaşma meselesinde de biraz ileri adım atmış oluruz diye bir planlama yapılmış. E, onun üzerine de zaten, e, koltuk krizi yaşanınca da o gündeme geliyor, söyleniyor. E, on sekiz yıl aradan sonra Erdoğan'ın, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidecek olması gerçekten ilginç. iki bin altıda, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasının, e, açılışın için, e, hayırlı olsuna gitmiş. Biraz böyle C H P'lilerle konuştum ben. Yok, o da Baykal dönemiydi diyorlar. Kılıçdaroğlu döneminde hiç yok.
Hı.
Şöyle bir espri dönüyor. E, görüyor musunuz? İşte M H P'liler de diyor böyle. Tabii bir böyle kıskançlık ifadeleri, tonları var. Özgür Efendi, Özgür Efendi dedi, dedi. Şimdi Özgür Bey, Özgür Beycim oldu. Evet, Ergo C H P'liler de diyor bunu, C H P'liler de diyor.
C H P'liler mi diyor bunu?
Özgür Bey, Özgür Beycim oldu. Baş tacı.
C H P içinde buna, bu görüşmeye muhalefet eden çok mu?
Çok değil. Onlar bir grup, e, ya bir grup da değil de zaten bu görüşme öncesinde gitmişler. E, Özgür Özel'e de söylemişler. Bu Erdoğan'ı büyütecek bir görüşme olur. Onu öne çıkartır. C H P'ye çok kazancı olmaz diye zaten çekincelerini bildirmişler. Özgür Özel de onlara demiş ki teşekkür ederim, görüşlerinizi bildirdiniz, söylediniz ama ben yeni bir dönem başlatıyorum. E, siyasette bir diyalog arayışım olacak. E, işte, siyaseti de cesaret karar.
Herhalde Özgür Özel de şey hesabı yapıyor. Bir yumuşama falan, demokratikleşme olursa hani bunu başlatmış olan kişi olmuş olacak Özgür Özel.
E, tabii yani şimdi y-, müthiş bir kutuplaşma yaşıyor toplum. Ee, Özgür Özel de hani o C H P'deki helalleşme, e, kavramı, projesi çok konuşulmuştu Kılıçdaroğlu döneminde. Onun üstüne böyle, e, gerçekten bir kaymak sürmüş gibi oluyor böyle. Hatta o kaymağın üstüne reçel dökmüş gibi, mesir macunu dökmüş gibi oluyor diyen de var. Hepsinin aklı, <laughs> konuşmalardan aklımda kalan, e, örneklere bakar mısın? Hep yeme içmeyle ilgili olmuş.
Erkekler böyle konuşuyorlar, tartışıyorlar. AK Parti tarafı çok verimli, çok samimi, çok hoş. Bu koltuk krizi niye büyütüldü gibi, e, böyle bir, e, sitem ediyorlar ama keşke düşünebilseydik diyen de oldu AK Parti tarafında.
Hı. Hı.
Özellikle o odayı düzenleyenler.
Hı.
Bizim asla işte İmamoğlu'na mesaj vermek, işte Özgür Özel'den yeni bir Kılıçdaroğlu yaratmak ya da işte Özgür Özel'i Erdoğan'ın rakibi olarak göstermek, İmamoğlu'nu daha aşağıya çekmek, işte, e, lider
Öyle diyorlar ama bak Abdülkadir Selvi öyle yazmış.
İşte, Abdülkadir Selvi algılarla oynayacak, çalışacak. O tabii ki onun, e, şeyi, işi, görevi. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu an e, hemen bir çırpıda sayacağımız üç büyük lider var. O liderlerin başında da Ekrem İmamoğlu geliyor. Bunu Özgür Özel, hani bu Özgür Özel bu tuzaklara düşecek insan değil. E, Grup Başkan Vekilliğinden geliyor, milletvekilliğinden geliyor. E, C H P'yi çok iyi biliyor, karşı tarafı çok iyi biliyor. AK Parti grubunun e, hassasiyetlerini biliyor, olurlarını biliyor, olmazlarını biliyor.
Hı.
Onun üzerine gitmeyecek. Zaten bugün hemen DEM Partililerle görüşmesinden sonra da ne dedi? Hani aşılmış krizleri şimdi yeniden konuşmanın bir anlamı yok. Zaten iade-i ziyaret kararıyla da e, bu kriz çözülmüş oldu.
Hı.
Siyasette ben e, diyalog istiyorum diye açıkça.
Sen beğenmişsin anladığım kadarıyla. Sen şey diyorsun, Ankara'da olumlu bir hava esiyor. Yani şöyle mi?
Ben ben <unintelligible>
Ankara'da on beş senedir esmeyen hava esiyor mu? Öyle bir şey mi bu?
Şöyle, öyle, öyle bir hava esmiyor henüz. Henüz öyle bir hava yok ama işte otuz bir Mart'tan sonra benim hissettiğim şöyle bir şey var.
Hı.
AK Parti böyle, e, başını, e, ellerinin, e, arasına aldı, avuçlarının arasına aldı. Ah biz ne yaptık ya falan dedi. Gerçekten çok büyük kaybettik diye konuşan, e, çok AK Partili var. Ya gitti bu kadar büyük şehir, yani on dört on altı ne oluyoruz, otuz dört il kazanmış C H P, Manisa gitti, Konya'nın yarısı gitti, Afyon gitti, işte Adıyaman gitti, gitti de gitti diye gerçekten böyle gözler fal taşı açılarak konuşuluyor AK Parti kulislerinde. E, Erdoğan da bunun acısını hissediyor. Şimdi, e, tabii bu kulisler dönerken bir taraftan da AK Parti'de yenilik kulisleri var. Onları da konuşuruz.
Hı.
Sızan bilgiler var. Şimdi işte, e, Mustafa Varank olacak mı medya ve tanıtım başkanı diye AK Parti'de.
Öyle miymiş hakikaten? Olacak mıymış? Muhammed Vefa yazmış.
Ama henüz, henüz teyit edilmiş değil ama hiç kimse de yalanlamıyor.
Hı.
Mustafa Varank da gülümseyerek geçiştiriyor, e, bu soruları. İşte Efkan Ala'yı alıyor, e, Genel Başkan Vekilliğinden, Süleyman Soylu gelecek diye bir Süleyman Soylu ekibinin, e, öyle bir lobicilik yaptığını da görüyoruz.
Hı.
Kim gidecek, kim kalacak diye. İşte Özlem Zengin Erdoğan'a bir troll raporu sundu. Bakın efendim,
Ha, Özlem Zengin mi sunmuş onu?
Özlem Zengin'den böyle bir troll
Neden biliyor musun? Çünkü şimdi ben bir Türkiye Gazetesi'nde okudum bu troll troller ayıklanacak, işte on dört hesap var, yönettikleri altmışar hesap var falan. Fakat benim oradan anladığım Türkiye Gazetesi'nde yazan kendilerini hedef alan, yani anti AK Parti eee, troll hesaplarla ilgili önlem alınacak diye anladım ben. Şimdi bugün de bazı hesaplar kapatılmış.
Tabii.
İşte, bunlar da şey hesaplar ama, hani, bu yeni bir şey jenerasyon çıktı ya, işte, böyle kendilerince kendine İttihatçı, yeni Türk milliyetçi, kanzi hesaplar deniyor ya, işte, devletle hükümet ayrı kanzi falan.
Evet. Evet.
Hani, genellikle sosyal demokratlara falan saldırıyor. Sen gerçek muhalefet, biz asıl, işte, şöyle Türkçüyüz, böyle Türk asıl muhalefetiz diye.
<unintelligible>
Eleştiren hesaplar kapatılmış mesela. Şimdi çok enteresan.
Ama Özlem Zengin Özlem Zengin'i günah keçisi ilan eden hesaplar oldu. İşte, yeniden Refah gibisin sen diyenler oldu. Sonra dediler ki AK Parti içinden değil bunlar dışarıdan troll hesaplar dendi. Özlem Zengin açık açık efendim bana saldırıyor. Onu da tabii şüphelendiği ya da bildiği, bilgisi dahilinde olan bir sürü hesap var.
Hımm.
Eee, bir rapor sunmuş, eee, Erdoğan'a. Bir kadın olarak yaşadıklarını, eee, yani sonuçta Erdoğan'la beraber yol yürüyen, AK Parti siyasetinde çok öne çıkmış da bir isim.
Hımm.
Erdoğan'ın da ciddiye aldığı bir isim. Ben sadece o, eee, ha, bunu kendisi de söyledi. Yani sadece hani bu içeriden dışarıdan değil de troll hesaplar her yerde her şekilde, e, her kimliği, kimliğe de bürünüyor. O yüzden şimdi AK Parti'deki değişim, dönüşüm nasıl olacak diye merak ederken Özgür Özel'in dediği gibi bu görüşmenin ben, e, iki Mayıs zirvesinin tarihi bir görüşme olduğunu, e, düşünüyorum. E, tabii ki samimi midir Erdoğan değil midir çok sorgulanacaktır. Biz Erdoğan'ı birçok konuda test ettik. Kıbrıs'tan tut, Avrupa Birliği'nden tut, Su-, Suriye'den, Esad'la ilişkilerden, Rusya ile ilişkilerden tut çok test ettik. Bunun da test edileceğini biliyor ama çok partisinin ve kendisinin, e, kritik bir süreçte olduğunun da farkında. E, o yüzden ne yapacak, ne edecek bir yumuşama kararı aldığı konuşuluyor, e, siyaset kulislerinin her köşesinde.
Anladığım kadarıyla Özlem Zengin'in raporu falan da gittiyse, şimdi bu troll hesapların bir kısmının finansörleri de AK Parti içindeki çeşitli klikler, yani bunu da biliyoruz. Zaten birbirlerine girdiler, birbirlerinin şeylerini bastılar ya.
Evet, evet, evet.
Bir tanesi Süleyman Soylu'ya yakın medya ajansı dendi, öbürü Metin Külünk, birbirlerininkini bastırdılar falan. Gözümüzün önünde oldu yani. O zaman
Bu hesap bile, e, belediye baş otuz bir Mart seçimleri öncesinde bile gerçekten bir, e, işte Murat Kurum lobisi, bir Ergün Turan lobisi İstanbul'da, Ankara'da bir, e, Turgut Altınok lobisi, efendim bir başka çeşit çeşit herkes kendi adayını dayatmaya çalışmıştı.
Hımm.
Onlar da konuşuluyordu AK Parti kulislerinde. Erdoğan da en son eh yeter deyip hani, e,
Kendi. Yani, o zaman AK Parti içindeki bazı klikler geri çekilecek demek ki. Yani formül bu.
Ben, e, evet bence öyle. Erdoğan öyle yapacak. E, işte kongre sürecini hızlandırdı. Biz, e, on beş Mayıs'a kalmadan, e, büyük ihtimal dün de öyle söyledi AK Partililer, E, o büyük değişiklikleri duyacağız. İşte Efkan Ala'dan, yani onun, onun da gidebileceğine dair çok ciddi, e, kulis bilgisi var. İşte teşkilat başkanı kesinlikle değişecek, kadın kolları başkanı değişecek, gençlik kolları başkanı değişecek, kabinede sağlam değişiklik yapacak ve Er-, Erdoğan kendi söylemini de, e, hani bu, e, şeyde, e, külliyede gazetecilerle, kendisini izleyen muhabirlerle bir araya geldi, çay, kahve, kefir, e, ikram etti. Efendim, e, Next Level'da burada bir A V M'de kafeye gitti, gençlerle buluştu. Kendi söylemini de, kendi davranışlarını da o hani çok daha reformist, konuşkan, soru sorulabilen, korkulmayan böyle bir daha sevimli bir sempatik
Yapmaya çalışacak. Göreceğiz. Vallahi buna şey kızar, Devlet Bahçeli kızar.
Buna Devlet Bahçeli kızacak. Orada zaten ittifakta bir sorun olacak ama Devlet Bahçeli de bugün de yine onu söylüyor. üç Mayıs Türkçülük Günü vesilesiyle yayınladığı mesajda Cumhur İttifakı olmazsa olmazımızdır diye açıktan mesaj vermiş. Biz bu ittifakı öyle veya böyle büyüteceğiz diyor ama belki de ittifakın yürümesi Erdoğan'ın, e, böylesi yeni bir siyaset sayfası açmasına bağlı bu süreçte. Hani yirmi yıllık iktidardan sonra.
Anladığım kadarıyla sen diyorsun ki her şey mümkün. Şimdi Erdoğan oturuyor, ölçüyor, tartıyor, biçiyor.
Her şey mümkün.
Ne yapacak?
Çok doğru. Mümkün.
Bakacak. Bu trendi tersine çevirebilecek mi?
Şimdi, şimdi tabii, e, Özgür Özel'in bence asıl şey zor yemeği ya da zor görüşmesi bu akşam olacak Kemal Kılıçdaroğlu'yla.
Bakacak sonra. Hah, doğru.
Ve yani belki de Erdoğan'la olan görüşmesinden daha zor geçecek ya da onun, e, açısından daha sıkıntılı bir yemek olacak içsel anlamda. Çünkü Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'nu asla kırmak, incitmek istemeyen ama bak ben yeni, e, bir siyaset yapmak istiyorum, cesaretimi ortaya koymak istiyorum, e, diyebilen bir siyasetçi oldu. O yüzden şimdi yok efendim sarayla, e, müzakere edilmez, mücadele edilir diyen, e, Kılıçdaroğlu'na telefon açtı, yemek, e, isteğinde bulundu. O da kabul etti. Akşam buluşacak. Bence <laughs> Özgür Özel açısından, benim tanıdığım Özgür Özel açısından en sıkıntılı yemek Erdoğan'dan sıkıntılı yemek Kılıçdaroğlu olacak. Biraz da olsa söyleyeyim bunu.
Olacak. Sen oradan bol bilgi alır yazarsın. Tam senlik yemek o.
Ya, yine, yine Her şeyi aktardım mı diye notlarıma bakıyorum.
Sağlı sollu bilgi alırsın sen orada.
M H P'yi aktardım. Namık Tan'ı da bir kere Namık, Namık Tan'ı çok konuşuyor, e, AK Partililer, onu söyleyeyim. E, AK Parti iktidarı döneminde, e, deyim yerinde İsrail Büyükelçiliği de yaptı, Tel Aviv Büyükelçiliği de yaptı.
Washington Büyükelçisiydi. Tabii.
Her şeyi çok iyi biliyor, diplomasiyi çok iyi biliyor, devleti çok iyi biliyor. Erdoğan'ın nabzını, işte protokolde ne yanlış ne doğru, e, her şeyi çok iyi biliyor.
Evet.
Bu adam nasıl karşımıza çıkar diye bak geldi bizden intikam alıyor diye AK Partililerin çoğu Özgür Özel'den çok Namık Tan'ı konuşuyor. Bak bak özellikle geldi karşımıza çıktı gibi ki Namık Tan hani Erdoğan'ın otoriter olduğunu, e, çok açık ve net bir şekilde eleştirileriyle dikkat çekmişti Erdoğan'a.
Evet.
E, Namık Tan'ı daha çok konuşacaklarmış gibi de bir hava var AK Parti'de.
Hıı. Peki. Hilal sağ olasın, ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.